Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yepyeni video ile karşınızdayız. Bugün e, hem gece pazarımız geldi, hem oyunda yeni şeyler oldu. Yani şey gö- koleksiyonumu göstereceğim size. Hemen şöyle ben bir marketime bakayım. Marketim güzel, marketim iyi. Marketim chat güzel. Bu arada yayındayız. Yayınları nerede yapıyorsunuz diyeceksiniz. Hemen alt kısımda benim Kick adresim var. Twitch adresim de var. İkisinden de takip edersiniz. Sevinirim. Şöyle bir gece mağazasına tıkladık. Bu ne oğlum? Ne bu? Bıçak yok. Bu ne? <laughs> Kırmızıları açalım. Şöyle sondan. Asil geldim mi? Lan bu ne oğlum? Asil Vandal.
Yeah, I came in with a saw.
Asil Vandal.
Oh, yeah, I came in with a saw.
<laughs> Aa!
Yeah, bitch, I flare red raw. Yeah, bitch, I flare red raw.
Helal lan sana.
Yeah, yeah, I came in with a saw. Oh, yeah.
Tamam, bundan sonrasını siktir et. Bundan sonra hadi. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Hadi aldım gitti. Bit bu ya. <laughs> Şu ya. Moruk bir yıldır ben bunu bekliyorum ya. Bu mük harika fevkalade amına koyayım. Güzel. Güzel. Bu Asil Vandal'ın gelmesi şu anda güzel oldu. Asil Vandal. Moruk bir, bir Vandal sen beş altı, alo sana sesleniyorum. Bir Vandal sen beş altı yıl bekler misin ya? Sen, sen şu, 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 şunun güzelliğine bir bak ya. üç yıl ya. <laughs> üç yıl ya. Şöyle hemen kole-, <laughs> koleksiyon tanıtım. Bu arada mağazam da güzel ha chat. Ne yapsak? Alsakso mu? Ne yesek? Bir anda tıkladım. Cepte. Bu alınabilir ama alınamaz. Yani alınabilir. Alınması güzelimsi. Bakalım hemen. Ee, bıçak gelmesi, bıçak gelmemesi kötü oldu. Bıçak niye gelmedi? Bilmiyorum. Yan taraftan chat'i de bir kontrol <laughs> ediyorum da. Ee, bıçak gelmesi kötü oldu. Kötü olmadı. Bıçağın gelmesi. Burada bıçak var. Oyun diyor ki kardeşim diyor ben sana bunu diyor bedava vermeyeceğim. Alo Riot. Vermeyeceğim diyor. Al diyor kullan bunu diyor. dört bin üç yüz elli V P. Sok diyor açılsın diyor. Pat pat pat. Vur geç diyor. Ee, ama bunun gelmesi var ya. Bu, bu ya yükle, yüklenmiyor. O kadar taşaklı bir silah ya. Bu ya.
Yani şu ya. Gelsin ya. <laughs> Çok güzel oldu bu arada. Yani cidden çok uzun süre bekledim Vandal'ı. Ee, yaklaşık bir, bir buçuk yıl ben bu Vandal'ı bekledim. Gelmedi. Gelmemeye ısrar etti. Baktım kanka ona. Ee, şimdi hemen ufaktan bir oyun geçsek mi? Ya buraya tıkladım. Şu kariyere bir bak ya. Amına koyayım, kırmızıdan başka hiçbir şey yok ya. Böyle Riot şu el atmış şuna ya. Ee, bu ya kanka. <laughs> Ee, çeksek mi? Bu arada chat, gece pazarlarınızı eğer açmadıysanız content olarak bunu yapmak istiyorum. Gece pazarlarınızı bana atın. Veya aynen Instagram'da hemen aşağıda Instagram adresim var benim. Oraya tıklayarak mesaj gönderebilirsiniz. Gece pazarlarınızı yorumlayabilirim ben. Neler çıkmış neler çıkmamış, en iyi gece pazarı videosu çekebiliriz. Ee, bunu hemen bana iletin veya iletebilirsiniz. Şöyle hemen ben bir klasiklerden başlayayım baba. Asil klasik. Bu net zaten asil klasiğim var. Ee, ya da bunu farklı bir videoya saklayalım. Oyun biraz böyle. Hemen doğumu çağırayım ben. Olmadık. <laughs> Tam şey yapamadık. Asilimle, yükseltilmemiş asilimle ben oyun atayım. Tam gazda göstereyim yani. Yani cidden çok bekliyordum silahı. Bir yıldan fazla süredir bekledim. Oyun başlasın. Mitik iyidir ya.
İyi geldi, değil mi?
Şu chat.
Şimdi bir daha.
Bu ya, bu, bu, bu.
İkisi güzel ya.
Dünyanın ne en güzel vandalı ne bu? Tak. İlk kilim Reyna'ya karşı oldu. Ve bu, bu güzel kanka ya. Şu oyun şöyle hızlı oynayayım. Ha? Lan gelmedi.
Herkes var.
Bak şu an yükseltilmemiş hali bile on numara. Chat. Chat diyorum. Yayında artık kafa gitmiş moruk. YouTube halkı. Ee, bu videoyu beğendiyseniz like atıp yorum atmayı unutmayın. Böyle daha fazla videolar gelecek. Sadece ben şunu demek istiyorum. Ee, güzel vuruşları editleyip falan mı atsam, sadece direkt bir maç olarak mı atsam? Nasıl atsam onu siz karar verin. Zaten yorumlarda belirtirsiniz. Ee, izlemekte kalın. <laughs> Hadi abi hadi hadi.
Ha?
Haftadan bir yıl sonra aldı.
Reyna ismin ne kanka?
Ne kanka?
Bir yıl sonra diyorum
İsmin ne?
İsim ne mi?
geldi.
Aha.
İlhan.
Ya benim de İlhan, memnun oldum.
<laughs> Eyvallah, ben de memnun oldum. Aa canım, bir de adam çıktı ama. <laughs> Neler oluyor hayatta? Her şey gerçek olsa olsa.
Nerelisin kanka?
Sabah uyanınca tak. Her şey kalsa. Amına koyduğumun çocuğu. Yoksa TikTok'tan falan daha mantıklı yani.
Hiç. He, o da doğru. Hiç herkes salmış maratonda.
Yeah. Çok iyiydi.
Sanki genelde.
Bak biri aldım. Kalan on iki round. Bak. Bak. Dur lan bela atayım bari.
At at, double damage attım. Gir gir gir. Hadi. O da orada. At.
Kırr. Tak.
Double damage bile attı.
Amına ke. <laughs>
Oğlum.
Dur bekle, dur bir bela daha geliyor.
Hadi git bir ace daha at ama.
Ya yapma lan. Haydi kapa.